Kıymetli gençler hoş geldiniz. Kazanım Bakış Çemberde Uzunluk Test 1 ile karşınızdayım. İlk soru çok tatlı. Bana diyor ki çemberin yarıçapını bul. AB, OA da OB'de birer yarıçap. O zaman şunu yazmam lazım. 3x eksi 8 eşittir 2x artı 6. Al sana x eşittir 14. Yarıçap ne? Mesela 2x artı 6. O zaman 2 çarpı 14 artı 6 yapıp 34 diyor ve paketliyorum. Evet, soru 2 diyor ki AD uzunluğu 1 ve EC uzunluğu 8 ise sana verdiğim çeyrek çember içine bir tane dikdörtgen sıkıştırmışım. Bana diyor ki bu dikdörtgenin alanını bul. Şimdi bunu görünce UFO görmüş masum köylü gibi birader burada veri eksik değil mi diyebilirsin. Fakat güzel kardeşim şöyle bir tatlılık var. Bakınız OC uzunluğuna A diyecek olursam yarıçap A artı 8 olmuş olur. O zaman şuraya da A artı 7 demem gerekir ki gene yarıçap A artı 8 olsun. O zaman ne elde ettik hoca? Ana kız burası da A imiş. O zaman AB'yi birleştir, özür OB'yi. Bu da yarıçap olsun. Yani şurası da A artı 8. Burası dikdörtgense bu açı 90 derece mi? Evet. O zaman ne yapacağız abi? Şunu yapacağız. 8'i güzelleştireyim dedim. Sanırım başarırız. Ne yapacağız abi? Şunu yapacağız. A'nın karesi artı A artı 7'nin karesi eşittir diyeceğim ki A artı 8'in karesi. Şimdi bu Pisagor'u yazdım ama bunu uzun uzun açmayacağım. Diyeceğim ki bunu sağlayan bir A değeri bulursam ne mutlu bana. Yeminime Kur'an. Aa ana kız. 5 yazınca 5, 12, 13 oturdu mu? Vallahi oturdu. O zaman bitirdim işi. Yani ben aslında OC uzunluğunun yani A'nın 5, OA uzunluğunun yani şu kısmın A artı 7 yani 12 olduğunu söylüyorum. O zaman bu bahsi geçen dikdörtgen alanının da 5 çarpı 12 yani 60 olduğunu söylüyorum. Paketliyorum. Evet, üçüncü soruya geçeceğim ama üçüncü soru için öncelikli olarak şu cevap anahtarını güncelleyeceğim. Burada D şıkkı denmiş cevap ama D olmayacak. Balıkesir olacak. Soruyu bir çözelim istersen. O diyor ki çember merkezi 30 derece verdim. Altılık bir kirişim var. OA'yı bulur musun? Güzel kardeşim, yapacağım en güzel iş tabii ki de OB'yi birleştirmek. OB'yi birleştirdikten sonra diyeceğim ki abi cup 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 bunların ikisi yarıçap. O zaman şurası da 30. 30 30 120 üçgeniyle muhatapım. O zaman ben bu uzunluğa R diyecek olursam R demek daha mantıklı. Buraya da R demem lazım. Haliyle 120'nin karşısındaki altılık kirişin uzunluğuna da R cinsinden R kök 3 diyeceğiz. O zaman elimizde şöyle bir bilgi var. R kök 3 eşittir 6. Yani R eşittir 6 bölü kök 3. O da 6'yı 3'e bölüyorum 2. Yanına da bir kök 3 konduruyorum. Diyorum 2 kök 3.
Bir adet dikdörtgen verilmiş. 50 birim karelik alana sahip. AB çapımız CD kenarı E noktasında teğet. Yarım çemberin yarıçapını bana bulur musun diyor. Diyeceğim ki teğet değme noktalarını görünce zaten 90'ı çakıyordum. Merkezden çizdiğim yarıçaplar ile. O zaman E noktasını da mahrum bırakmayalım. Ona da bir tane 90 çakalım. Baba burası R, burası R, burası R, burası R. Haliyle buralarında R olduğunu görmüş olman lazım. Çünkü ne oldu bunlar? Birer kare. O zaman bu büyük dikdörtgenin uzun kenar uzunluğu kısa kenar uzunluğunun iki katı. Ok. Alanı 50 idi. Yani aslında adam diyor ki R çarpı 2R 50. Yani 2R kare 50. O zaman R kare 25. R kare 25 ise haliyle R5. Çemberin yarıçapı kaçtır? Noktayı koydum. Evet, geldim soru 5'e. O yarım çemberin merkezi 120 derecelik bir C açısı var. AD 12 ise diyor ki çemberin çapı kaçtır? Burada yapacağın en tatlı iş şudur. Baba bu dörtgen bir kirişler dörtgeni. Dolayısıyla C açısının ölçüsü 120 ise burası 60. Sonra yapacağım en tatlı hamlelerden biri de şu OD'yi birleştirmek. Niye? Baba bu da yarıçap, bu da yarıçap. Ana! Açısı 60 derece ise aslında biz bu üçgenin ikizkenar değil de kaçızkenar olduğunu söyleyeceğiz? Eşkenar olduğunu söyleyeceğiz. Yani eşkenar üçgense yarıçapım 12. Bana da diyor ki çapını bulur musun? Buluruz tabii, ne olacak ki? Evet, o merkezli yarım çemberde sana bir AB çapını verdim diyor. Diklik söz konusu, 4 ve 2 birimlik uzunluklarım var. Çemberin diyor ki yarıçapını bulur musun? Benim burada en sevdiğim hamle şu. Bazıları başka türlü çözüyor ama onu da göstereceğim. A ile C'yi birleştiriyorum. C ile de B'yi birleştiriyorum. Ne halta yarıyor bu? Çapı gören çevre açı 90 derece. Müthiş. Çaktım buraya 90'ı. O zaman dikten dik inmiş CH ile şu uzunluğa da x diyorum. Sonra diyorum ki al sana öklit. 4'ün karesi eşittir 2 çarpı x. Yani 16 eşittir 2 çarpı x. Ve buradan x eşit 8. X 8 ise AB bizim çapımızdı. Yani AB çapımız kaç? 10. O zaman yarı çapımız kaç? 5. Peki başka nasıl yaparız hoca? Yani bazıları şunu daha çok seviyor. Benim için çok iç açıcı değil aslında ama bilmiyorum. Yani daha doğrusu iç açıcı demek biraz ters olabilir. Şöylesi bazılarının daha cazip. OH uzunluğuna A diyecek olursam yarıçapım A artı 2 olur. O zaman AB 3, 4, 5, yarıçap 5'tir deyip geçiveriyor.
Evet, tercih meselesi. Abi Öklit benim için çok bambaşka bir şey. Dolayısıyla Öklid'i seviyorum. O da sağ olsun bana karşı boş değil. Evet, bir adet üçgen verdim sana diyor. Uzunlukları üstüne yazdım. CEX, BD de Y ise evet ne diyor? X eksi Y'yi bul bana diyor. Eğer BC çap ise ki öyle olduğunu söylemiş. Şurası 90'dır. O zaman içini boyayacağım üçgene dikkat et. Aha da şu üçgen. Bu üçgen dik kenarlardan biri 15, hipotenüs 20, özür 25. O zaman 15, 20, 25 üçgenidir. O zaman bu neresi? BD uzunluğu yani Y'nin uzunluğuna 20 dedim. Benzer atraksiyonu şurada yapıyorum. E köşesindeki açının da 90 derece olduğunu söylemek lazım. Neden? Çünkü o da çapı görüyor birader. O zaman 7, 24, 25 de şurada var. Bence bunu da görmüşsündür. Şurada da 7, 24, 25 var. Yani X uzunluğunun ölçüsüne de 24 diyeceğim. Bana diyor ki X'ten Y'yi çıkar. Tamam. Paket. Evet, geldim 8'e ve testimin son sorusu. O çeyrek çember merkezi, uzunluk 8, X var. OA çapımızmış. Okey. C noktası da kesişiyorlar. Buna göre X kaçtır? Şimdi güzel kardeşim bu çeyrek çember mi? Evet. Şurası 90 mı? Evet 90. Ardından OC'yi birleştiriyorum. Şimdi OC'yi birleştirecek olursam bu C'de oluşan açı OA çapını görüyor. Yani şu çapı görüyor. Küçük çemberin çapını görüyor. O zaman abi buraya da 90'ı çakacağım. Ha, çok iyi. Müthiş. Buraya kadar anlaştık mı? Sonra ne diyorum? Şurası büyük çemberin yarıçapı. Burası büyük çemberin yarıçapı. O zaman burası ikizkenar üçgen. Kim o? Şu büyük üçgen. Şu büyük üçgen ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgende yapacağım en güzel hamlelerden biri tepe noktasından tabana dik indirmekti. İndirmişim zaten. İndirdiğim dikme ne halta yarıyordu? Açıortay olmasının yanı sıra kenar ortaydı. Bana burada ne lazım? Kenar ortay oluşu. Yani x'in uzunluğuna kaç diyeceğim? 8 diyeceğim. Ve paketleyeceğim. 8'in cevabı 8 çıktı. O zaman ne yapıyoruz? Burada bırakıyoruz. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Kısmetse test 2'de görüşmek üzere. Beğenip paylaşıp abone olmak şunlar bunlar ellerinizden öper.